Kur'an bize, daha doğrusu önceki kitaplar bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kalem ve kılıç peygamberi olarak tanıttırır. Diğer ümmetlerin kitaplarında bizim kendisine uyduğumuz, iman etmekle şerefyab olduğumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kılıç ve kalem peygamberidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında cihat özellikle peygamberlikten sonra hiç bitmeyen bir şeydir. Cihat dediğimiz zaman Müslümanların dünyasında İslami literatürdeki cihada yüklenen mana ile fakat şu an zihinlerde olan genelde Müslümanların bildiği cihat aynı cihat değil. Çünkü düşman bizim kavramlarımızı da maalesef elimizden aldı. Biz onların kavramları üzerinde bazı şeyleri düşünmeye maalesef ki zorlandık. Ve toplumun yapısında da yani cihadı bugün bir terörizm eylemi olarak Batı Müslümanlara lanse etti. Dışarıda da hep böyle gösterdi. Kendi namuslarını koruyanları, kendi vatanlarını koruyanları, kendi mukaddesatlarını koruyanları hep terörist olarak nazara verdi. Yeri geldi, günü geldi. Belki de biz Allah yolunda cihat eden bir mücahide terörist dedik. Şöyle Amerika'nın kendisine terörist dediği insanlara bakın. Onların biraz daha gerisini araştırın. Belki de bizim dillerimizde maazallah biz de belki birisine, bir mücahide, Allah'ın üzerine yemin ettiği bir adama, onun eylemine belki de biz dönmüş bu bir terörizm eylemdir, bu teröristtir. Belki de demişizdir maazallah.